Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için güzeller güzel oyuncumuz, başarılı oyuncularımızdan biri olan, her zaman en güzel projelere imza atan Birce Akalay'dan yepyeni görüntülerle yine sizlerle beraberim. Başarılı oyuncumuzun özel hayatında her zaman en güzel paylaşımları yapan oyuncumuzun yepyeni karelerini, yepyeni görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Birce Akalay sevenler için hazırladığım yepyeni videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.